Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bannerlord serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Monçuk bize bir paralı askerlik sözleşmesi teklif etmişti. Henüz kabul etmemiştik. Yine turnuvadan hemen bakalım. Bir e, kask kazandık. Hem de on iki bin dinar değerinde. Şimdi ben bunu kullanmak istemediğimi söylemiştim. Kardeşlerimize giydirmenin de bir mantığı yok ya. Giydirmeyelim abi, satalım yani. Çok şu anda paraya ihtiyacımız var. Sadece giderimiz var, gelirimiz yok. Bence bunu satalım ve buradan bir gelir elde etmiş olalım. Bunun fiyatı şehirlere göre değişmiyordur herhalde. O yüzden buraya sattım. on iki bin dinarımızı da aldım. Şimdi e, bunu da kabul etmek istediğim söylenemez bu arada. Şu anda mesela Kuzey'e bakalım ne iş çeviriyor, kimlerle savaştaymış. Kuzey değil ya. Kuzeyit. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Kuzey ve Sturgia ile savaşta kendisi. Şimdi ben onlara katılırsam şurada büyük bir düşman birliği olacak. Gerek var mı? Gerek yok. O yüzden bunu her nüfus puanı için yüz altmış dinar ödemeyi teklif ediyor. Çok az ödüyor. Ben daha fazlasını çapulcuları öldürerek kazanıyorum zaten. Hiç gerek yok. Ee, bu arada yorumları hemen tekrar kontrol edelim. Yorumlarda bu Monçuk'la ilgili, teklifle ilgili ya da e, zırhla ilgili herhangi bir yorum göremedim. Güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum bu arada. Yine e, yorum yapanlar için. Bir de biraz nam ve para için küçük klanlara savaş açabiliriz demiş Yiğidik. Bu arada Yiğidik tanıyorsunuz aslında onu. Söylememi ister miydi bilmiyorum ama neyse. Şeyden, Farming serimizden <laughs> tanıyorsunuz kendisini. Ee, o zaman nereye doğru gidelim biz? Biz yine turnuva kovalamaya devam edelim. Hemen şuradan arenaya gidip bir soralım. Bu arada handa biri var mıydı? Kasap vardı, bu adam çok kötü bir adamdı galiba diye hatırladım. Ee, biz bir gidelim arenaya, şeyi soralım. Arenaya gir. Nerede turnuva varmış onu bir öğrenelim. Yakınlarda turnuva var mı? Marunat ve Ortusiya da var. Ha, bizim o diğer İ A Ş C eleman o yüzden geldi Ortusiya'ya. Marunat ve Ortusiya. Marunat'a mı çıkmak daha mantıklı, Ortusiya'ya mı gitmek? Bence Ortusiya'ya gidelim. Çünkü aklımda bir şey var. Şimdi siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama bizim kervan kurmamız gerekecek bir noktada. Ben çünkü ticaretle de bir yandan uğraşmak istiyorum.
Bunun için de bu eleman bizim iaşecimiz şu anda. Alim de bizim hekimimiz. Bu ikisine ben kervan teslim edemeyeceğim için bize yeni bir iaşeci gerek. O iaşeci de e, bizim o bulduğumuz Aseraylı hanım abla olabilir. O yüzden bir gidelim. Eğer hala oradaysa onu da birliğimize katalım. İzciliğimiz ne kadar kötüyse iyice yaklaşmadan ne olduğunu göremiyoruz şehirde. Onunla mı alakalı gerçi hiçbir fikrim yok ama. Heh, kendisi burada. Sonunda bulduk bu ablayı.
I... I don't think I know you. Peace to you, stranger.
Sağ ol ablacığım. Mahal. Ben Egen. Hikayeni anlat. Hmm. Babası işte tüccarmış. Onun yerini almak istemiş. Baharat almış. Depoya gözcüler koymuş falan falan. Ama hepsini tek depoya koymuş. Depo yanmış. Elindeki mallar gitmiş. O da yollara düşmüş. Tamam ablacığım gel sen. Biz bir de burada arenaya gidelim. Bu arada şey yorumu da gördüm. Ee, böyle boş sahneleri kesebilirsin gibi bir yorum da gördüm. Ee, onu çok yapmak istemiyorum. Yani biraz böyle sakin bir video olsun. İşte o esleriyle, boşluklarıyla bir video olsun istediğim için o araları kesmek istemiyorum. Bu arada iki tane at, atlı. Keşke bizimki onu atmadan yanımda gelseydi de. Lan ne oluyor? Bana bak bana. Yanlış tarafa blokladım bacım. Gel bakayım. At. Şşş. Vurma lan. Şşş. Hop. Tamam bu da gitti. Oh. Hadi oradan ya. Tamam şunu da alıverelim. Bizimki alır herhalde ya. Lejyoner mi o? Galiba. Bizimkini araya almasınlar. Ona bir yardıma gidelim. Tamam. Yiğit. Aa abimiz. Abicim kusura bakma ya. Ama sen zaten şeye kaldın. Bir sonraki tura kaldın, rahat ol. Ama karşı takımdasın. Kalmasaydın da olurmuş.
Şöyle öldürüverelim. Şş, abi dedik, bağrımıza bastık. Yaptığına bak, bizim elemanı dövüyorsun ya. Sen bana gel de onlar dövüşsünler. Heh. Tamam. Şunu bir alalım. Sen bir gel şimdi. Kılıcını çek ama ya. Ya da ben sana bunu atayım. Oy, çok iyi atıyor. Atın totişi de, pardon at. Yeteneğim çok iyi olmadığı için nereye attığım belli değil diyecektim ki pardon at, yine sana geldi ya. Kusura bakma. Ne güzel de atmış beyaz beyaz. Lejyoneri de bir alalım. Abi çok kötü gözüküyoruz ya. Hala bir lord gibi olamadık. Ah. Hop. Ah. Bloklayamadım. Ha gayret. Tamam. Kıdemli imparatorluk okçusuyla savaşacağız. Gel bakayım bir. Ha gayret, gelebilirsin. Şöyle birazcık. Birazcık. E, dövüşsek. Heh. Abi o nasıl sakalmış öyle ya. Üf. Çok yakışmış evet. Neye döndü lan bir anda? Kadına mı döndü o, ne oldu? bin iki yüz dinar da havadan mis gibi. Şimdi bizim bir yeteneğimiz açıldı mı? Açılmadı. Biz hala çift elli bir kılıç almadık da. Şimdi abimize abimizi ayılıktan bir kurtaralım, kurtaralım <laughs> konuşamadım. Ee, kılıç almaya şimdi veremeyiz. Abi buna da şimdi zırh lazım ya. Bizim iaşecimiz acaba şu abla mı olsa ya? Getiriler, dağıtılan mallar, savaşçı perhizi, yedi eski asker, kervanbaşı soğukkanlılık. Valla biz bunu alalım da diğerini şeye göndeririz, kervana. Tamam. Artık bizim bir şeyi, küçük bir klana falan savaş açmamız lazım. Bu böyle olmayacak çünkü. O yüzden nereye doğru ilerlesek, şöyle Jalmaris'e doğru gitsek aslında iyi olabilir.
Gidelim mi şöyle? Yok mu abi? Küçük bir klan falan bir şey bulsak. Burada zaten şey yok. Girmeyelim boşuna. Aslında asker toplayabiliriz. Ama kalelerin, e, şeylerinden toplayalım. Bu arada bizim birliğimizi ben bir kontrol etmek istiyorum. Bizim bir tane atlımız var. Süvarimiz. otuz iki tane piyademiz var. Bir kale köylerinden gidip ileride atlı yapacağımız elemanlardan alabiliriz. Orası değil ama. Burası kale şeyi mi? Değil. Öyle mi? Yok değil. Şuna gidelim. Asker topla. Bundan, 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 bundan. Bizim kaç tane şeyimiz var bir de ya. Bir dakika şunu bir alayım da tekrar bir bakayım. Viglacimisi dokuz tane. Yani bir tane süvari olacak. on tane atlımız olabilecek durumda şu an. Bir beş tane daha alalım. Şunları da alalım, geliştiririz. Şöyle bir ilerleyelim. Or- oradan da asker alalım. Alalım bulmuşken. Bizim acilen... Hayda! Dur geri dön, geri dön. Ulan yiyeceği ben unuttum ya. on dinara hepsini ver abi bize ya. Ben unuttum onu, çok özür dilerim askerler. Kusura bakmayın ya. Neyse ki cerrahımız hemen olaya müdahale etti. Asker toplayalım. İlerlemeye de devam edelim. Acaba diyorum. Şunu da bir yakalayalım. İkisi birleşirse çok tatlı olur. Birleşsin lütfen, birleşsin.
We're just harmless travelers.
Birleşti. Şimdi boş boş konuşma abi. Seninle bir savaşacağız. Birazcık.
Under my command!
Tamam başla, dur bakayım bir. Gidelim ya, yürüyün.
Infantry! Attack! Go!
Gidelim, benim at da bir gidiyor ki. Hadi. Benim at gitmiyor da siz de pek gitmiyorsunuz gibi.
Cavalry!
Atlılar. Biz dalmayalım ya. Gelin ya, beni takip edin.
Stay close!
Bu arada bu kılıcımız da yeni bir kılıçtı da yine de o kadar iyi değil.
Şurada bir durayım. altmış metrede yürürüz ya. Attan ini verinsene bir. Hatta gelmeyin, burada durun siz ya. Gel abicim. Gel balım benim. Hop. Hadi geçmiş olsun. İki vuruşta indiriyoruz. Güzel bir şey bu. Aa, hadi be. Ee, şey olan yok mu? Mızrak neydi o? Cida cida. Fırlatın arkasından da ölseydi neyse olsun. Bir tane tutsak almam. Gerek yok. Bunları alırım. Belki içinden iyi bir şeyler çıkar. Yani çapulculardan ne çıkabilir en fazla ama olsun. Şimdi ben tekrar Kuzeyit'e bakalım. Hala bunlarla savaşıyorlar mı? Kuzeyit, Kuzey İmparatorluğu'yla barış yapmış. Kuzey İmparatorluğu kimseyle savaşmıyor şu anda. Acaba durumu ne? Biz gidip Asera'ya dalsak mı ya? Aseraylılar da biraz atlı falan oluyor ama. Ya zayıf birkaç kişi yakalasak bize yeter. O yüzden o tarafa doğru bir gidelim. Belki yolda bir şeylerle karşılaşırız. Falan filan. Şu Saneopa'nın oradan gidersek çok tatlı olur. Eğer turnuva falan varsa orada görebiliriz. Uzaktan görebilsek çok güzel olurdu. Gerçi görüyormuşuz işte ya. Tamam, yokmuş. İnelim aşağı. Acaba Likaron'la bir şey var mıydı? Yağmacılar gelinsene mi? Bu tarafa kaçsan çok güzel olurdu.
I got no quarrel with.
Seninle alıp veremediğimiz yok ama bizim var sizinle bir alıp veremediğimiz.
Under my orders!
Hmm. Neyse kalsınlar onlar. Piyadeler hadi gidelim biz yine ya. Ya bu atlıları saldırtmak istemiyorum çünkü içlerinde bizim elemanlar da var. Alim Bidal, Yiğit. Abimiz var, bir de Alim Bidal var. Bizim şey bunların içinde değil mi ya? Baharat tüccarı. Diğeri de bunların içindedir ki. Ne taş atıyorsun lan? Oğlum ah! Kılıç nerede oğlum?
Ee, başka gören var mı? Ben göremiyorum ottan çöpten de. Bayağı aldınız. Tebrikler. Helal be. Hemen yükseltmemizi yapalım. Bunları da alalım. Şuradan Fikaon'a doğru bir gidelim bakalım. Burada da epey yağmacı varmış ha. Dönsem mi şunları da? Gerek yoktur ama ya. dört yüz giderimiz var çok. Askerlerimiz de yavaştan gelişiyor. Bu da güzel. Bizim şeyin, İAŞ'cinin he, daha varmış. Seviyede atlamamış. Gerçi seviye atlasa burada görürdük. Anda birileri var mı? Yok. Önemli de değil artık. Ticaret diyelim. Üzerimizdeki gereksizleri bir satalım. Şöyle de bir bakayım. Sivil halimizi de bir güncelleyelim tabi. Abimizinkini de güncelleyelim. Sivil halini. Yok be, böyle takılmasın. Koluna bunu verelim. Geri kalanı iyiymiş ya. Sat gitsin, tamam. Ee, başka başka. Ucuza buradan tahıl alalım. sekiz dinarmış. Yeter. Kaç günlük? on günlük oldu bile. Şimdi Onira'ya doğru bir gidelim. Aseray'la Güney savaşta mı? Ona da bir bakmak istiyorum. Aseray. Yanlış yazdım. Evet, savaşta. Güzel. Zayıf düşmüş birkaç lord yakalarsak iyi olabilir. Ama bizim askerlerimiz de gelişmiş değil. Sorun orada işte. Şunları bir yakalayalım. Şu sığınağa gidelim. Yarına anca ulaşırız gibi. Beni mi takip ediyor? Yok. Beni niye takip etsin ki, zaten düşman değiliz. Şurada bir bekleyelim biz. Akşamı bir bekleyelim. Şunlara bak ya. Buradan güzel bir şeyler çıkarırız umarım. Kalabalık gibi de duruyor biraz. Lejyoner falan filan. Abimizi de alsak mı? Neyse almayalım ya, ne olur ne olmaz, ölmesin. Arkadaşlar hadi gelin gidiyoruz. F bir F üç.
Bak ya, bak ya, blokluyor falan bir de ya. Oğlum sen kimsin lan? Hadi aldınız aldınız. Ben gidiyorum aşağı. Burada biri var mı? Yok gibi. Galiba yok, evet. Aşağıya doğru inebiliriz. beş kişi kalmış zaten. Bizim bir ok bulmamız lazım. Buradan ok çıkar mı acaba ya? Sen ne bağırıyorsun abi? Yanlış yerleri blokladı hep. Burası bir kalabalık gibi. Bizimkiler orayı alsın, ben bu tarafa gideyim. dört kişi. Burada üç kişi var. Bizimkiler bunları alsın. Kalan bir kişiyi de ben alayım. O da şu ileride. Gel bakayım bir gel. Hemen öldü eleman. Ee, bitti. Gel seninle bir düello atalım gel. Ya da hep birlikte dalalım arkadaşlar. Hadi gelin. Ben şey yapmıyorum öyle. Önüme gelenle düello atmıyorum lan. Sen kimsin oğlum? Ben de savaşayım tabii bir yandan. Helal lan. Hepsini aldık. Tutsakları alalım. Aa. Neymiş? Yakın dövüş hasarı alma yüzde beş. Daha az. Tamam. Güzel. Şöyle bir karşıya atayım. Sonra bir bakalım. Abimizin zırhı daha iyiymiş. Bu şuna verelim ya. Hayır, buna vermeyelim. Bunu bizimkine şuna verelim. O daha önemli çünkü şu anda. Bakalım hatta, dur yanlış bastım. Ablacım sana şunu vereyim. Başka da vereceğim bir şey yok. Buna da bunu vereyim. Üstüne de bunu vereyim. Üf. Yakıştı yakıştı. <laughs> Tamam, aşağı doğru gidebiliriz.
Şöyle şu alttan gideceğim. Hayda, ne oluyor lan? Ragia orduyu toplamış gitmiş. Aslında oraya bir orduya bir girseydik iyiydi. Aha. Lukon'dan mesaj. Paralı askerlik. yüz kırk diyor, az diyor. Kusura bakabilir. Kendisi bilir yani. Kusura bakarsa ileride görüşürüz. Şimdi değil belki ama ileride görüşürüz. Ona göre yani. Milis topuzu veriyorlarmış. Satarız. Alalım. Atlayalım. Egen ve Zeno. Bu Zeno kısa boylu olan değilmiş. O sandım bir an. Şşş. Ölme. Zeno ölürsen fena olur. Beni tek bırakma. Lan ne oluyor? Kim kime vuruyor? Yiğit'i de aldık. Arada kaynadı gerçi o biraz ama olsun. Zeno. Bize geliyorlar Zeno. Ben şunu tutayım. Lan. Yiğit. Ayıp değil mi oğlum? Niye vuruyorsun lan adama? Onlar yesin birbirini. Sen bir gelsene bana. Öldü bu da. Hadi bakalım. Oh. Nasıl blokladı öyle bak sen. Hadi geçmiş olsun. Yine Zeno'yla kapışıyoruz. Karşıda Yiğit var. Yiğit. Umarım finale kalabiliriz. Zeno bu ne? Sen erkek misin kadın mısın anlamadım. Erkeksin galiba sesine göre. Altın yaldızlı şeyler giymişsin hanımlar gibi aynı. Yakışmamış. Kardeş. Heh. Böyle yüzünü tutarsın işte. Hadi bakalım. Kardeşimizle turnuvadayız. Finaldeyiz. Abicim yavaş ol. Öncelikle. Hop dur bir. Hop bir dur. Hop. Hop. Ah. Hadi oradan. Birazcık vurayım. Abimizin de hiç öylesi yok diyordum ki onu da indirdik. Altın almamızı aldık. bin yüz on dinarımızı aldık. Şu zımbırtı ne kadar ediyor? Muş. Vay iyi ediyormuş. Satalım hemen. Satalım. Bunları da satalım. Yani benimkini değiştirelim. Abimizinkini alemde aynıymış zaten. Şununla değiştirelim.
Bunların yok. Tamam. Bunu da sat gitsin. Yiyeceğimiz var. Artık biraz daha ilerleyebiliriz. Şöyle tıklayalım. Buraya doğru gide dururken yavaştan videomuzun da sonuna gelelim. Ee, bundan sonra galiba Asera'yla bir savaşa gireceğiz. İşte ufak tefek lordlarına dönelim bu arada. Ufak tefek lordlarına şey yaparız. Ee, indirmeye çalışırız. Oradan da epey para kazanırız. O şekilde biraz para kazanmamız gerekiyor. Şuna bakayım. Tek elde bir şey açılmış. Bunu da önümüzdeki bölümde kararı veririz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.